Fenerbahçe yeni sezonun kadro yapılanmasını sürdürüyor. Bu kapsamda ilk olarak Jhon Duran, Tarık Çetin, Abdou Aziz Fall ve Archie Brown transfer edildi. Sarı lacivertli takımda, Filip Kostic, Allan Saint-Maximin, Serdar Aziz, Dusan Tadic, Ertuğrul Çetin, Yiğit Fidan, Emir Ortakaya, Edin Dzeko, Bright Osayi Samuel ve Emre Demir takımdan ayrılan isimler oldu. Fenerbahçe'den gidenlere yeni bir isim eklenebilir. Jose Mourinho'nun satılabilir raporu verdiği yıldız isme talip çıktı. Sofyan Amrabat'a Juventus K A N C A S I Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre, İtalyan devlerinden Juventus, Fenerbahçe'nin bu sezon bonservisini aldığı faslı orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat'ı transfer listesine aldı. Tudor kadroda görmek istiyor. Habere göre Juventus'un Hırvat teknik direktörü Igor Tudor'un yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu kadrosunda görmek istediği belirtildi. on dört milyon euroluk maliyet. Fenerbahçe geçen sezon Fiorentina'dan iki milyon euroya kiraladığı Amrabat'ın bonservisini bu sezon on iki milyon euroya aldı. Geçen sezon Fenerbahçe formasını otuz dokuz maçta giyen faslı futbolcu iki gol atarken dört de asist yaptı.